Merhaba arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keşif yolculuğu. Türk kültüründe komşuluk hakkında yaptığınız araştırma sonucunda edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Türk kültüründe komşuluk çok önemlidir. Komşular aileden sonra en yakın kişiler olarak görülür. Birbirlerine zor zamanlarında destek olurlar. Örneğin hasta olduklarında yemek getirirler veya çocuklarına bakarlar. Ev alma komşu al ve komşu komşunun külüne muhtaçtır gibi atasözleri komşuluğun önemini vurgular. Yaşadığınız yerdeki komşuluk ilişkileri nasıldır anlatınız. Yaşadığım yerde komşuluk ilişkileri çok iyidir. Mahallemizdeki herkes birbirini tanır, sever, konuşur, ziyaretlere gider. Komşumuz Nergis teyze çiçek, çiçek dayanışması. Evet, metnimizi beraber dinliyoruz.
Ardıç sokağında oturuyorduk. Burada komşuluklar bir başkaydı. Mahallemize yeni bir komşu taşınacak olsa herkes yardımına koşar, evin eşyaları hep birlikte taşınırdı. Annem evlerinin düzeni yoktur diyerek bir telaş akşam yemeği hazırlar, tepsiyi ağabeyimle benim elimize tutuşturarak hava kararmadan yeni komşularımıza gönderirdi. O zamanlar mahallenin çocukları bahçelerde arkadaşça oynayarak büyürlerdi. Bir top hepimizi eğlendirir, ceplerimizdeki yemişler herkese yeterdi. Yolun karşısında oturan komşumuz Nergis teyzeyle Bahri amcalardı. Hiç unutmam, bir defasında bana mavili kırmızılı kışlık bir elbise dikecekti Nergis teyze. Elbiseyi okul gezimiz için yetiştirmeye çalışıyordu. Kimlerin elbisesini dikmemişti ki Nergis teyze? Küçük penceresini örten çiçekli tülün ardında göz ucuyla bizlerin oyunlarını izleyerek elbiselerimizi dikerdi. Bahri amca el kadar bahçelerinde domates, salatalık yetiştirirdi. Bütün çocuklar o domateslerin tadını bilirdi. Bilmem ki o kadarcık şey hepimize nasıl yeterdi. Yan komşumuz İhsan abi nadir de olsa arkadaşlarla küsecek olsak hepimizi barıştırırdı. Bazen elinde fotoğraf makinesiyle ortaya çıkar, bizi toplayarak bir hatıralık fotoğrafımızı çekerdi. Bizse oyundan çıkmış halimize yakınır, hazırlansaydık da öyle çekseydin bizi İhsan abi, derdik. Bir dahakine çocuklar, derdi bize. Ona rastladıkça fotoğrafımız çıktı mı diye sorardık. Bir gün fotoğraflarla gelir, kimimizin elinde bir oyuncak bebek, kimimizin elinde bir dondurma külahı bulunan neşeli çocukluk fotoğrafımızı hepimize tek tek dağıtırdı.
Mahalledeki evler arasında bir çiçek dayanışması da vardı. Komşulardan birisi güzel bir çiçek yetiştirdiğinde diğerlerine de birer kök vermeyi ihmal etmezdi. En çok annemden çiçek kökü ve tohumları istenirdi. Annemin çiçekleri pek çoktu. Bal renkli hanım elleri, mor menekşeler. Nergis teyze geçen bahar annemden yedi veren gülünden istemişti. Annem mevsimi gelince çiçeği köklendirecekti. Burada metni durdurunuz. Metnin devamıyla ilgili tahminlerde bulunup tahminlerinizi birinci etkinliğin A bölümüne yazınız. Bir gün Nergis teyzelerin mahalleden taşınacağını duyduk. Evlerinin önüne bir kamyonet park edilerek eşyaların yüklendiğini gördüğümüzde Murat'la birbirimize bakmıştık üzülerek. Birlikte birçok anımız vardı. Nergis teyzeye bir teşekkür etsek dedik. Aklımıza birdenbire geliveren bir sürpriz için anneme koştuk. Sonra kamyonetin kasasına el birliğiyle bir sepet iliştirdik. Nergis teyzenin bahardan beri dile getirdiği yedi veren gülüydü hediyemiz. Gül açtıkça bizi hatırlayacaktı komşumuz Nergis teyze.
Birinci etkinlik. Dinlediğiniz metnin devamında neler yaşanmış olabilir? Tahminlerinizi ve gerekçelerinizi yazınız. Metnin devamında çocuklar annelerinin yardımıyla bir yedi veren gülü köklendirmiş ve bunu Nergis teyzeye hediye etmiş olabilirler. Çünkü Nergis teyze o çiçeği çok istemişti. Mevsimi olmadığından annesi verememişti. Metnin devamında tahminleriniz doğru çıktı mı? Tahminlerinizle ilgili gerekçeleriniz uygun muydu? Evet, tahminlerim doğru çıktı. Tahminlerimle ilgili gerekçelerim uygundu. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız. bir. Ardıç Sokağı sakinleri mahallelerine yeni taşınanları nasıl karşılamaktadır? Ardıç Sokağı sakinleri mahallelerine yeni taşınanların eşyalarını taşımalarında yardım eder, yemek yaparak gönderirlermiş. iki. Yazar, bir top hepimizi eğlendirir, ceplerimizdeki yemişler herkese yeterdi cümlesiyle ne demek istemiştir? Yazar bu cümlesiyle geçmişte paylaşmanın önemli olduğunu, küçük şeylerle mutlu olunduğunu anlatmak istemiştir. üç. Bahri amcanın küçücük bahçesinde yetiştirdiği ürünleri herkesle paylaşması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bahri amcanın küçücük bahçesinde yetiştirdiği ürünleri herkesle paylaşması çok güzel ve cömert bir davranış. dört. İhsan abi mahallede çocuklar arasında nasıl bir rol üstlenmiştir? İhsan abi çocukların fotoğraflarını çeken ve küsenleri barıştıran birisi olarak rol almıştır.
beş. Nergis teyze mahalleden taşınırken çocuklar üzülmüş ve yedi veren gülü hediye etmişlerdir. altı. Siz olsaydınız ayrılacağınız bir arkadaşınıza sizi hatırlaması için nasıl bir hediye verirdiniz? Neden? Ben olsaydım ayrılacağımız bir arkadaşımın beni hatırlaması için beni hatırlatan bir eşyamı verirdim. Üçüncü etkinlik. Dinlediğiniz metindeki kişilerin özelliklerini tespit ederek yazınız. Gerekirse dinleme metnini tekrar dinleyiniz. Nergis teyze yardımsever, düzenli ve titiz. Bahri amca cömert ve çocukları seven biri. İhsan abi çocukları seven barışçıl. Anne yardımsever ve düşünceli. Dördüncü etkinlik. Dinlediğiniz metinde sizi ana düşünceye ulaştıracak hangi bilgiler bulunmaktadır? Yazarın aslında ne anlatmak istediğini, bu metni yazma amacının ne olabileceğini düşününüz. Dinlediğimiz metinde bizi ana düşünceye ulaştıracak bilgiler, komşuların birbiriyle iyi geçinmesi ve dayanışma içinde olmalarıdır. Yazarın aslında anlatmak istediği komşuluğun ve yardımlaşmanın önemi olabilir. Edindiğiniz bilgilerden hareketle dinlediğiniz metnin ana düşüncesini yazınız. Metnin ana düşüncesi yardımlaşma, dayanışma ve komşularımızla kurduğumuz ilişkilerin önemidir. Beşinci etkinlik. Dinlediğiniz metindeki İhsan abinin küsen çocukları barıştırması doğru bir davranış mıdır? İhsan abinin küsen çocukları barıştırması doğru bir davranıştır. Çünkü küsmek sorunları çözmez. Büyüklerimizin tavsiyelerini dinleyerek, konuşup anlaşarak sorunlar çözülmelidir. Siz de örneklerde verilenler dışında duruma uygun olan bir toplumsal kuralı esas alarak İhsan abinin davranışları hakkındaki değerlendirmenizi yazınız. Toplumumuzda küsenleri barıştırmak çok önemlidir. Bu gelenek ve göreneklerimizde adeta bir kural gibidir. İhsan abi küsen çocukların arasını bularak onların arasındaki bağı kurmuştur. Bu da örnek bir davranıştır. Değerlendirmenizin sonucunu ve gerekçenizi arkadaşlarınızla paylaşınız. İhsan abinin davranışı toplumsal barış ve huzuru sağlamak açısından çok değerlidir. Altıncı etkinlik. Daha önce dinlediğiniz Sevgili Günlük adlı hikayeyi tekrar dinleyiniz. Sevgili Günlük ile komşumuz Nergis teyze Çiçek Dayanışması dinleme metnini karşılaştırınız. Kahramanların davranış ve karakter özellikleri karşılaştırılabilir bir unsurdur.
Belirlediğiniz unsurun benzerlik ve farklılıklarını söyleyiniz. Benzerlikler: kahramanlar yardımsever ve duyarlıdır. Komşuluk ilişkileri ön plandadır. Farklılıklar: Sevgili günlükte anlatıcı duygularını anlatırken, Çiçek Dayanışması metninde anlatıcı çevresindeki güzel olayları anlatmaktadır. Yedinci etkinlik. Komşumuz Nergis Teyze Çiçek Dayanışması metnini serim, düğüm ve çözüm bölümlerini belirleyiniz. Serim. Ardıç Sokağı kısaca anlatılıyor. Mahalledeki komşuluk ilişkileri ve dayanışmadan bahsediliyor. Düğüm. Bahri amca, İhsan abi ve Nergis teyzenin mahalledeki çocuklara olan sevgisi ve ilgisinden bahsediliyor. Çözüm. Nergis teyzenin mahalleden taşınması, çocukların bu duruma üzülmesi ve çiçek hediye etmeleri anlatılmıştır. Bölümlerin birbirine nasıl bağlandığını ve aralarındaki geçişlerin uygun olup olmadığını değerlendiriniz. Bölümler birbirine anlamlı geçişlerle bağlanmıştır. Serim, düğüm ve çözüm bölümleri anlamlı bir bütün oluşturmuştur. Aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Furkan, dijital ortamda hesaplarının gizlilik ayarlarına dikkat etmeden pek çok kişisel bilgisini paylaşıyor. Telefon numarası, e-posta adresi ve okul bilgileri gibi kişisel bilgilerinin yanı sıra günlük hayatına dair birçok detayı da herkese açık bir şekilde paylaşıyor. Furkan'ın sosyal medyada gizlilik ayarlarına dikkat etmeden kişisel bilgilerini ve günlük hayatını açıkça paylaşması, kötü niyetli kişilerin bu bilgilere ulaşıp onu dolandırmak veya hakkında bilgi toplamak için kullanmasına yol açabilir. Bu durum Furkan'ın güvenliğini tehlikeye atar. Dokuzuncu etkinlik. İletişim sürecinde mesajı veren ve alan kişileri nasıl ifade ederiz? İletişim sürecinde mesajı veren kişiyi konuşmacı, mesajı alan kişiyi dinleyici olarak ifade ederiz. Doğru ve etkili bir iletişim kurmak için dinleyici ve konuşmacı neye dikkat etmelidir? Aşağıdaki kutulara yazınız. Konuşmacı açık ve anlaşılır bir şekilde konuşmalıdır. Beden dilini etkin kullanmalıdır. Göz teması kurmalıdır. Dinleyici dikkatini vererek konuşmacıyı dinlemelidir. Gerektiğinde sorular sormalıdır. Konuşmacının sözünü kesmemelidir.
Okul kantininde alışveriş esnasında konuşmacı ve dinleyici rollerindeki kantin görevlisi ve bir arkadaşınıza etkili, doğru iletişim kurabilmeleri için hangi tavsiyelerde bulunursunuz? Arkadaşlarıma kantin görevlisiyle konuşurken anlaşılır, açık ve net konuşmasını tavsiye edebilirim. Kantin görevlisine ise konuşmacıyı dikkatli dinlemesini ve göz teması kurarak onu anladığını göstermesini söyleyebilirim. Aşağıdaki tanılayıcı dallanmış ağacı inceleyiniz. Buradaki bilgilerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek yönlendirici okları takip ediniz. Ardından ulaştığınız çıkışı işaretleyiniz. Açıkçası ben insanların mahremiyetine saygı gösteririm cümlesindeki altı çizili kelime insan isminin yerine kullanılmıştır. Evet, doğru. Doğru iletişim sosyal hayatın anahtarıdır cümlesinde isimlerin yerine tercih edilen bir kelime vardır. Yanlış, öyle bir kelime yok. Ahmet büyüklerine her zaman saygılı olmuştur cümlesinde Ahmet kelimesinin yerine o kelimesini kullanabiliriz. Evet, doğru. O büyüklerine her zaman saygılı olmuştur diye kullandığımızda herhangi bir e, yanlışlık olmadığı için bu cümle doğrudur ve üçüncü şık, e, çıkışı işaretleyebiliriz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kelimelerini cümle içinde kullanınız diyor. Ben derse geç kaldım. Sen yarın parka gelecek misin? O çok güzel resim yapmış. Biz şimdi oyun oynuyoruz. Siz çok akıllısınız. Onlar bahçede çiçek topluyor. Görselden hareketle iletişimle ilgili problemi belirleyiniz. Birinci görselde bir genç ailesiyle konuşmak istiyor fakat anne ve baba televizyon izlemeye odaklandığı için gencin varlığını fark etmiyor. Bence genç ailesinden kendisini dinlemelerini rica etmelidir. Uygun çözümün iletişim kurmak olduğunu düşünüyorum. İkinci görseldeki genç ailesinin yanına gelerek bu akşam televizyonu kapatmaya ne dersiniz diyerek onlarla konuşmaya başlamıştır. Genç bu ifadesiyle <clears throat> anne ve babasına ne anlatmak istemiştir? Anne ve babası ona ne cevap vermiş olabilir? Söyleyiniz. Bu akşam televizyonu kapatmaya ne dersiniz sözüyle birlikte güzel vakit geçirme isteğini dile getirmiştir. Annesi ve babası onu haklı bularak olumlu cevaplar vermişlerdir. Çünkü görselde ailecek sohbet edip vakit geçirdiklerini görüyoruz.
Konuşmanızı aşağıdaki öz değerlendirme ölçeğinde verilen ölçütlere göre değerlendiriniz. Evet, bu ölçütlere göre biz örnek bir tablo hazırladık. Siz de kendiniz e, bu tabloyu doldurabilirsiniz. Konuşalım. on ikinci etkinlik. Bu görev bizim bölümünde Türk kültüründe komşuluk ile ilgili yaptığınız araştırmadan edindiğiniz bilgileri kullanarak aşağıdaki yönergeler doğrultusunda konuşma yapınız. Sevgili öğretmenim ve değerli arkadaşlarım, Türk kültüründe komşuluk önemli bir yere sahiptir. Komşuluk yardımlaşmak, paylaşmak, birbirine destek olmak demektir. Komşularımızı sadece yan kapımızdaki insanlar olarak göremeyiz. Onlar bizim için neredeyse ailemiz gibidir. Zor zamanımızda ilk koşacak olanlar komşularımızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı yanıtlamaktan mutluluk duyarım. on üçüncü etkinlik. Bir gün içinde ailenizle geçirdiğiniz ve kendinize ayırdığınız zamanlarda neler yaptığınızı listeleyiniz. Ailemle kahvaltı yaptım. Ev işlerinde anneme yardım ettim. Kardeşlerimle oyun oynadım. Beraber markete gittik. Ödevlerimi yaptım. Müzik dinledim. Yazdığınız listeyi kendi içinde sınıflandırınız. Ailemle yaptıklarım. Ailemle kahvaltı yaptım. Ev işlerinde anneme yardım ettim. Beraber markete gittik. Tek başına yaptıklarım, ödevlerimi yaptım, müzik dinledim. Siz bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Oluşturduğunuz tablolardan hareketle aile içi iletişimin önemi konulu bir paragraf yazınız. Aile içinde konuşmak, dertlerimizi, sevinçlerimizi paylaşmak çok önemlidir. Ailece birlikte vakit geçirmek, birbirimize yardımcı olmak aramızdaki bağı güçlendirir. İyi bir iletişim sayesinde mutlu ve huzurlu bir aile olabiliriz. Bu görev bizim. Doğa sporlarını araştırınız. Doğa sporları doğayla iç içe yapılan, hem bedeni hem zihni geliştiren etkinliklerdir. Bu doğa sporlarına sörf, yelken, yamaç paraşütü, yürüyüş, rafting, buz kayağı, kamp gibi örnekler verebiliriz. Bir sonraki metnin konuşma etkinliğinde kullanılmak üzere sağlıklı hayatın sırları konulu bir konuşma için ses, video, grafik, resim gibi çoklu ortam ögeleri hazırlayıp sınıfa getiriniz. Sağlıklı hayatın sırlarını şöyle sıralayabiliriz. Spor yapmak, dengeli beslenmek, düzenli uyumak, bol su içmek ve benzeri. Diğer e, ses, video, grafik gibi e, çoklu ortam ögeleri için internetten yardım alabilirsiniz arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.